Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Yeryüzünde, gökyüzünde, alemde ne varsa her zerrenin hamdi Allah'a aittir. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Yerlerde göklerde ne varsa diyor Mevla Teala, yeryüzünde gökyüzünde ne var hepsi Allah'ı tesbih eder. Allah'a hamd eder, Allah'a saygı gösterir, Allah'a boyun eğer. Anlamasanız da, siz anlamasanız da. Biz anlamayabiliriz ama ne varsa. Evet, güzel insanlar, kıymetli insanlar. Ama anlayalım be. İnsanın kendisi de öyle. Her halinde Allah'a karşı saygın, sevgin, muhabbetin var. Her halinde var. Her halinde Allah'ı zikrediyorsun. Bütün zerrelerinle. Her halinde, ama gafil olursan kabul edilmiyor. Gafil olmazsan ondan mükafat alıyorsun. Gaflet demek yani tesbihin, hamdin farkında olmazsan. Çünkü insan her halinde bütün azalarıyla hu, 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 yani o Allah, Allah demek oluyor arkadaşlar. Allah lafzının evet özü olan hu'yu zikretmiş oluyor. Bütün azalarıyla devamlı tesbihtesin yani. Her nefes alışverişinde, bütün zerrelerinle. Ama bu alışverişte, yani bu gerçekten Mevla Teala'ya karşı olan bu zikrinin farkında olursan, bu agah olmak deniyor buna. Yani mükafatın, kaliten kıymetli oluyor. Ama zikrin farkında olmazsan, Allah'ı zikrediyorumun farkında olmazsan, gaflet üzere olursan, Allah'a isyan üzere olursan, boş işlerle meşgul olursan, boş yaparsan.